Silahını save'ledi. <laughs> Oh my niggas gangbang. <laughs> Buna çok güldüm ya. Oh. O olmadı. Bu olmadı. Bunu onaylamıyorum you fucking.
Oh, Israel.
Oh, wow. Wow, sorry, I'm very sorry nigga.
It's okay, my nigga.
Two guys very low.
Let's go B, let's go B, let's go B, guys, please.
One connector AWP. <laughs> Bro, I said connector.
I don't know the spot, man.
Yeah. He don't know the game, bro. He's new.
Are you homosexual?
Bu takım gibi. Oh, I'm not.
Ah, you are homophobic.
Yes, I am. Really, I am.
Ah,
Are you gay?
Noob, noob, noob.
<laughs>
Oh là là.
Boncuklu tabanca amına koyayım. I got fucked in. <laughs> Götümden sikildim. Bidor. Oh, it's clear. Purple, come here, plant the bomb. You got the bomb.
Oh yeah, I'm so fucking. Watch out, CT, watch out, CT, watch out, CT, please.
Bomba neydi lan öyle?
I think you should hide CT.
Сука, блядь.
Сука, ебать, пиздец. Bitch, fuck, nigger.
Yes. Иди нахуй.
Иди нахуй. Is иди нахуй a Russian insult? Or Poland?
I don't know, I'm not Russian.
Where are you from?
Turkey.
No way! I'm not gonna lie. You sound Russian, bro.
Oh. Neden?
But you must eat some good food. You must be fat in real life.
Ne dediğini anlamadım.
They gonna suck my dick.
And are you Muslim in Turkey?
Yes, I am.
Free, free, Israel.
Thank you for the game, guys. Spasiba.
Oh, it's a win. No way.
Yeah.
Good, good job, my friend Turkish. I love your country.
I love you too, I love your country too. Diğer toksik olan Ruslara böyle demem tabi. Çok güzel takım be. Bunu Free Style diyelim annesini İlginç herifler var. Aslan abi mi? Aslan Akbey. Türkçü, Türk. Değil mi amına koyayım? Fransız falan çıkıyor.
Сразу говорю, потеть не буду, я попью жидкости.
Polonya mı? Aslan Akbey Polonyalı mı cidden?
А, есть, есть.
Wow.
Палс.
Lan ne avradını? Hareketleri kes aga. <laughs> Hiç beklemiyorlardı. Oh, ölün teker teker ölün amına koyayım. Aynı anda ölmeyin küserim ha. Ananı sik. Oğlum M4 A4 havalıymış amına koyayım. Kafasını siktiğim Ender Tefli. <laughs> Gördüm elemanı. <laughs> Aga kazanmak gibi bir amacım yok. Sadece kasayı düşürene kadar oynayacağım Timur için. Wow. Suck my dick.
Okay.
I'm gonna lick you. Seni yalayacağım dedim.
I'm gay.
Oo. <laughs> Daha geç şakası yapardım ama ya. Aha. What the fuck, Volek?
Nice.
This son of a bitch has the Volek. Cici kuş, cici kuş. Amına koyayım muhabbet kuşu gibi.
Фиолетовый в натуре потеешь слева.
Ne diyorsun amına koyayım diyeceğim şimdi amına koyayım Türkçe konuşsun. Türkçe konuşasım da gelmiyor çünkü bu amına koyduğumun Rusları genellikle Türkleri sevmiyor.
Прям жестко.
Geçenki adam da o taşaklarını emerim yalarım onun.
Что, типа, типа.
Ah! I have this bitch.
Да, кстати, maybe.
Tabi genellikle birileriyle konuşurken takılıyorum. Bak şu an tek başımayım, kimseyle konuşmuyorum. Aslında ben birileriyle konuşuyorum değil mi? Bir ses... <laughs> Ananı sikeyim senin, öldün yine ya.
Ну, типа, ты понял, да.
Ananı... Oğlum korkunç bu oyun ya. <laughs>
Оби.
LeBron.
Погнали Б желтый.
Wait for smoke. LeBron dedim oldu bence. <coughs> Wow. Blu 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 blu. Nice! I'm gonna speak Arabic. Macunu yedi, dans etti. Öyle hoplayıp zıplamayacaksın amcık. Ya kanka sen biraz fazla mı ciddiysen acaba?
Let's do this, guys.
Yeah, we gonna fuck their ass.
Yeah.
Bak şöyle şu bıçak ne bileyim hoşuma, şu tür bıçaklar hoşuma gitmiyor ya. Böyle çektiği zaman böyle bıçak bir şekil şekil çıkacak böyle mesela sen açıyorsun olamıyor böyle. Bıçağı çekiyor böyle kendisi açıyor falan. Yok ne benlik değil atar şeyler. Git annenle uğraş, biraz babanı sev. Lan! Ya siktir git, bu silah bozuk. M4A4 daha güzel. Sprey M4A4 sprey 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 nigga. Kasayı düşürdüğün zaman ayarları düzeltip bırakacağım. Aa, çok ayıp.
One B apartment bomb.
It's B.
What the fuck?
Nice try.
Bak bu orospu senin var bir şey. Dur bekle. Bir tane bir şey görmüştüm. Son böyle şey yapınca 140 144 böyle bir şey atınca amına koyayım. Rapor atınca bak aynı adamı banlıyormuş. Neyse dur maç bitti. Ben öleyim ondan sonra. Belki de şu anda maç iptal olabilir ha. Oğlum şu sayıların farklılığına bak. Bu ne amına koyayım? Kaç basamaklı bir fark. Tamam başlıyorum.
Yo, it's going off here at the planetarium. You're listening to me, Andre, the Accelerator, aka Mr. Andrew Accelerate, manning the wheels of steel, Here on the ones and twos, it's my legendary
Aa, burada bir herif gördüm. Çok yakışıklı.
follow by DJ Pink Slick. What's up with that?
Bir daha smoke atmamalı mıyım acaba?
Two palace.
I see.
Hasar vurdum ama ha. Dur devam. Şortta erkek yok galiba. Erkek göremiyorum şortta. Aa, varmış. Ama kanka orası şort değil ki. Sana ne yarım. Kankanı yesinler. Ya kanka salak mısın ya?
One tunnel.
Oğlum yeter, smoke gidecek mi ya? Şöyle amına kodumun Valorant'ında arada sırada giriyorum amına kodumun evladına. Orospu çocuğu oyun. Geliyorum amına koyayım, en cenabet oyunlardan bir tanesi. Veled'in teki geliyor. Ya kanka oynasana.
Bomb mid.
Kankasını siktiğiminin. Ya kanka. Ağzını sikeyim. Ya kanka salak mısın? Oyna. Aa! Ya kanka. Oğlum hala 0 killim lan ben. Ben kill almak istiyorum kanki. Kanka yeter artık, kill al ya. Amına koyayım ama senin bu nasıl bir şey ya? Kafamın yanına bomba geldi ya. Çok korktum. <clears throat> Bak kill aldım, gördün mü? Ananı sik ya kanka, o nasıl bir oynayış? Ya kanka çok küfür ediyorsun, etme bir daha. <laughs>
Nice job.
Ya o eğim ne kanka? Kanka ayağım gelse senden daha iyi oynar. Ayağını öyle bir yalarım ki senin. Neyse. Aha. It is time now brothers. Oo, Elma Telekom'un annesi fiyat ucuzluyor şu anda anlık olarak. Yes, affirmative. Affirmative. Vurayım mı Ese? Flashbang de geldi. Kanka oynamayı biliyoruz. Flashbang falan anlarsın ya.
Kanka flash'ı bir atarım anan kör olur orada ha. O sırada Ronaldo ne yapayım? Of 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 Ronaldo hocam Ronaldo. Cristiano. Otizm nöbeti geçiriyorum. Woohoo! Nice my nigga, nice. Taşak. Aa, çok ayıp. Salak orospu evladı. Kız mısın? İyi misin? He amına koyayım söylesene ya. Daha önce ya daha önce söylesene bana amına koyayım ya. Amına koyayım ben de kızsın sandım düzgün ses yapıyorum ya. Seç. Nasılsın? Ben vurdum. O son vuruşu da yapsaydım pat ES yemiştim böyle amına koyayım böyle. Yandın değil mi amcık? Yanarsın tabi. Tabi yanarsın. Tabi yanarsın. Tabi yanarsın. Nice! Kanka içimden bir ses bana M4 A4 oynarsam ya. Aaaa!